Saadet Partisi İstanbul Kazlıçeşme'de darbelere hayır, Mısır'a destek mitingi düzenleyecek. Miting saat on sekizde başlayacak. Ayrıntılar için Habertürk muhabiri Aytaç Kurnaz'a dönelim. Aytaç, seni dinliyoruz.
Evet Işıl, tarih üç Temmuz, üç Temmuz tarihinde Mısır'da gerçekleşen askeri darbenin ardından tam on bir gün geçti ve bu on bir gün boyunca Mısır'da çıkan çatışmalarda yüzlerce insan hayatını kaybetti ve çok sayıda insan da yaralandı. Hem dünyada hem de Türkiye'de bu darbenin yankıları vardı, tepkiler vardı. Saadet Partisi günler öncesinden İstanbul Kazlıçeşme Meydanı'nda toplanmak için çağrılarda bulundu ve özellikle sosyal medya aracılığıyla da çağrılar yaptı ve bugün İstanbul Kazlıçeşme Meydanı'nda saatler on sekizi gösterdiğinde vatandaşların da katılımıyla bir miting düzenlenecek ve artık yavaş yavaş otobüsler bulunduğumuz noktaya kadar gelmeye başladı diyebiliriz.
Ses kontrol. Ses kontrol.
Askeri darbeye karşı bugün İstanbul Kazlıçeşme Meydanı'nda darbelere hayır, Mısır halkına destek mitingi düzenlenecek.
Evet. Alanın giriş kapısındaki görevli arkadaşlar. Sesim buradan size ulaşıyor mu?
Saadet Partisi'nden yapılan açıklamaya göre mitinge katılımı kesinleşenler arasında İhvan-ı Müslim'in Genel Sekreteri İbrahim Münir, Malezya Kelantan Eyaleti Başbakanı ve İslam Partisi Genel Başkanı Abdülhadi Avang da bulunuyor.
Evet, giriş kapısındaki görevli arkadaşlar. Sesimi duyuyorsanız bir el sallayın. Evet, teşekkür ediyoruz. Giriş kapılarında yemekler dağıtılmaya başlanmıştır. İftarlıklarımız, iftariyelerimiz.
İşte saatler on sekizi gösterdiğinde buradaki miting alanından konuşmalar yapılacak.
Kürsüye göre alanın sağ tarafında iftariyeliklerimizin dağıtımı başlamıştır.
Hemen şunu da söylemekte fayda var. Aynı zamanda Mısır'ın seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi ve Mısır halkına da destek mitingi düzenlenecek.
Evet, iftariyelerimizin dağıtımı, ikramlarımız ücretsiz bir şekilde dağıtılmaktadır.
Aynı anda Aynı anda bulunduğumuz noktadan Mısır'ın Avediye Meydanı'yla da bağlantı kurulacak ve oradaki Mısır halkına da destek ve birlik, beraberlik mesajları verilecek.
Ses deneme, ses kontrol.
Artık saatler on sekizi, on sekizi gösterdiğinde buradaki kalabalığın yavaş yavaş toplanması ve mitingin başlaması bekleniyor. Biz de burada Alpcan Sayılı ile birlikte haber nöbetimize devam edeceğiz diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım şimdi.